Ne oldu? Telefonuna cevap vermedi mi?
Hayır. Ama arkadaşım kesinlikle telefona bakar. Yani onu yeniden arayacağım. Arkadaşım benimle konuşacak biliyorum.
Anirudh! Neden telefona cevap vermiyorsun? Oğlum, telefona neden cevap vermiyorsun?
Çünkü biliyorum ki Bondita arıyor amca. Ama amca, benim onunla konuşacak cesaretim yok. Yok amca.
Telefonu aç arkadaşım hadi.
Bihari, sen aç telefonu. Anirudh'un onunla konuşmak istemediğini söyle. Ne oldu? Söylediğimi duymadın mı?
Efendim, ben bunu yapamam. Bayan Bondita'nın kalbini kıramam. Hatta beni işten atsanız bile ben bunu yapamam efendim. Hayır, kesinlikle yapamam.
Açtı, açtı. Alo arkadaşım.
Ben Anirudh değilim kızım. Anirudh'un amcasıyım.
Amca sen misin?
Anirudh seninle konuşmak istemiyor Bondita.
Hayır, hayır bu doğru değil amca. Hayır. Bilmiyorum herkes neden böyle davranıyor. Ama anlıyorum. Lütfen sadece bana doğruyu söyle. Arkadaşıma buna kimin zorladığını söyle amcacığım, ne olur. Söyle bana amca. Onun adını söyle lütfen. Kim o?
Eğer benim Bondita'yı tedavi etmemi istiyorsan o zaman düğününe engel olma.
Bunu yapmasını kimse istemedi. Anirudh kendi isteğiyle bunu yapıyor kızım. Anirudh, söylesene daha ne kadar senin için ömrünü harcayacak? Ben de ona bu kadarının fazla olduğunu anlatmaya çalıştım. Ona biraz kendi hayatına konsantre olmasını, kendi geleceğini düşünmesini söyledim.
Amca, ben Bondita'yı orada bırakıp geri döneceğimi, böyle bir şey yapabileceğimi asla düşünemezdim bile.
Arkadaşın seninle konuşmayı red mi ediyor? Şimdi inandın mı bana? Hadi gidelim buradan. Bırak telefonu. Araba çağıracağım.
Bondita, ne oldu? Neden endişelisin sen?
Hiçbir şey anlayamıyorum arkadaşım. Aklımla vicdanımın arasında kaldım. Kalbim aklımı anlamaya hiç hazır değil. Aklım da kalbimin söylediklerini anlamıyor. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum Anirudh. Kime inanmalıyım? Kime güvenmeliyim bilmiyorum.
Biliyor musun, ben aynı durumda olduğum zaman kendimi Tanrı'nın ellerine bırakırım. Biz sadece Tanrı'dan dostluk bekleyebiliriz Bondita.
Bak şimdi abla. Şu anda bir kına veya düğün töreni olacak mı ya da olmayacak mı hiç bilmiyorum. Biliyorsun ki annem Bondita'nın Kalküta'daki amcasına da davetiye göndermiş ama gelir mi gelmez mi hiç bilmiyorum. Artık zaman içinde birlikte görürüz.
Ben her şeyin farkındayım. Sonbahar geldi diye çiçekler açmadan durmaz. Hadi bakalım hazırlıklara başlayın. Hem kına hem de düğün yapılacak.
Ama anne.
Ama fakat istemem. Bu Anirudh Roy Choudhary Bondita ile konuşmak bile istemiyor. Buraya gelmeye ve düğünü engellemeye cesareti bile yok. Böylece Bondita hangisinin gerçek ailesi olduğunu anladı. Sonunda.
Bondita git. Ve kına töreni için hazırlan. Hadi kızım. Bondita artık sevgili arkadaşına güvenmiyor. Bu harika. Biraz geç oldu ama sözümüze geldi. Çocuklar neden bu kadar oyalanıyorsunuz? Hadi. Bunu içeri alın.
Anne. Anne. Ben çok iyi biliyorum ki Anirudh korkak biri değildir. Zaten bana onun gitmesi için sen kendin zorladığını söylememiş miydin? Söylediğini çok net hatırlıyorum.
Sen Anirudh'un neden ve nasıl buradan gittiğine değil de sadece Bondita'nın düğün için hazır olmasına odaklansan. Bondita için iyi bir aile ve bir koca bulduk. Bu fırsatı elimizden kaçırmak istemem. Anladın mı? Neden orada duruyorsun? Bunu dışarı götür.
Tamam.
Bir karar vermen gerekiyor. Ne istiyorsun? Bondita için tanınmış ve saygıdeğer bir aile mi yoksa seninle fakir bir hayat mı? Hangisini seçersin?
Arkadaşım.
Bondita, bir süre için sen buradan git olur mu? Seninle sonra konuşurum. Sana buradan gitmeni söyledim.
Ama niye arkadaşım? Çünkü bunu benim yanımda yapamadığın için mi? Neden? O zaman neden bunu yapıyorsun Anirudh? Sen kendin söylemiştin. Eğer yaptığın şeyi herkesten saklaman gerekiyorsa o zaman o iyi bir şey değildir.
Doğruyla yanlış. İkisi arasında sıkıştım kaldım Bondita. Binlerce kez denedim ama işin içinden çıkamadım. Benim sadece tek bir isteğim vardı, tek bir hayalim vardı Bondita. Sadece senin avukat olman. Hepsi bu. Bu benim tek hayalimdi. Ama sağlığın için geri adım attım. Biliyorum hata. Bu bir hataydı. Hataydı. Hataydı Bondita ama senin çok sıkıntılı bir hayat yaşadığını görebildim nihayet. Beni anla.
Senin ne kadar acı çektiğini tüm kalbimle senin için nasıl ağladığımı sana anlatamam. Eğer senin iyileşmen için babaanne benden bacaklarımı isteseydi onları hiç düşünmeden verirdim ben ama seni varacağın hedefe ulaştırmamanın acısına katlanamıyorum Bondita. Çıldırıyorum. Ve kafayı yiyorum. O yüzden git buradan Bondita. Bırak beni. Bırak kendimi kaybedeyim çünkü ancak o zaman ne yaptığımı bilmem. Kendimi çok sinirli hissediyorum, çok kötü hissediyorum. Her şey çok ani oldu Bondita. Onun için senden gitmeni istiyorum. Ben tüm dünyayı yakıp yıkmadan sen buradan çek git lütfen Bondita, git buradan. Senin buradan gitmeni istiyorum. Böyle bilinçli olmak istemiyorum. Bu yüzden Bondita lütfen. Lütfen Bondita, rica ediyorum git buradan. Ben böyle senin de kaybetmeni istemiyorum çünkü Bondita ben kaybettim lütfen. Lütfen buradan git.
Abla, buna hazır olduğuna emin misin?
Evet. Hangi töreni istersen yapabilirsin.
Kartlarımı doğru zamanda oynadım. Kısa süre içinde bu inatçı Bondita tam uysal biri oldu. Remzim, töreni başlat hadi.
Tamam.
Bana eğer bir gün bir şeyleri anlamakta güçlük çekersen kendini Tanrı'ya teslim et. O sana neyin doğru neyin yanlış olduğunu söyler dedi.
Tamam. O zaman Tanrı sana ne söyledi? Kim doğru, kim yanlışmış?
Ve o bana arkadaşımın haklı olduğunu söyledi babaanne. Buraya beni kurtarmak için gelip beni geri götürecekmiş işte.
Bu beyefendi seni kimden kurtaracakmış acaba?
Sizden. Çocuk evliliğinden.
Bizden mi? Senin ailen olduğumuzu hemen unuttun bakıyorum. Biz senden kaçmadık ki. Şu korkak beyefendin kaçtı.
Benim ailem mi? O aptal adetler için o yıkıntıların içinde ölmeme kim izin verdi acaba? Söylesene. O ailem ki arkadaşımın o gün beni kurtarmaya gelemeyeceğini zannetti. Ama bir gün beni almaya geleceğini biliyorum. Yoksa en başından beri burada durmazdım. Buradan giderdim işte.
Kapıdaki kilidi gördün, mektubu okudun ve telefonla bile konuştun. Ama hala bizim hata yaptığımızı düşünüyorsun. Ayağın mı yaralandı, kafan mı? Sen çıldırdın mı? Düşünemiyor musun?
Hayır, ben çıldırmadım. Ama olayı lanet olarak anladım. Ve onun için de sana anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşımın mektupta bana ne yazdığını nereden biliyorsun? Sen ne okuma biliyorsun ne de yazma. Bana yalan söylediğini biliyorum. O yüzden cevap verme. Çünkü yalan söylerken yüzün düşerse eğer, yalanın ortaya çıkar babaanne. Beni kandırdığını, arkadaşıma buradan gitmesi için zorladığını biliyorum. Ama arkadaşımın senin çıkardığın tüm zorlukların üstesinden gelip beni almaya geleceğini de biliyorum. Buna tüm kalbimle inanıyorum. Beni almaya gelecek. Beni bırakmayacak burada. Bunu yapacağına söz verdi.
Gerçekten mi? Eğer her şeyi biliyorsan, arkadaşının gitmesi için onu zorladığıma nasıl bu kadar eminsin bakayım?
Çünkü gerçeği biliyorum.
Bugün nasıl hissediyorsun? Sana bakınca yaranda büyük bir iyileşme var gibi görünüyor, doğru mu? Tedavini hala babaannen mi yapıyor yoksa? Bana güvenebilirsin. Muayenem sonrası bacağını kesmek zorunda kalabileceğimizi söyleyince biliyor musun arkadaşın senin için çok fazla endişelendi.
Ama babaannenin ilaçlarının yaralarına iyi geldiğini söyleyince bunu duymaktan çok mutlu oldu ve bunu babaannene söylemeye gitti. Ben de çıkıp gittim ama stetoskopumu orada unutmuşum maalesef. Yani dönüp onu almam gerekiyordu ama geri döndüğümde babaannen...
Eğer Bondita'nın tedavisini yapmamı istiyorsan onun evliliğini durdurmaya çalışma. Onun hayatından çık git ve asla bir daha geri dönme. Yoksa onu asla tedavi etmem.
Bak, senin bacağını kurtarmak için arkadaşın Krishna Nagar'ı terk etti.
Doğrusu ne biliyor musun? Bacağımı kurtarmak için bir şey yapmayacaktım ve onu bu şantajla boyun eğdirdin. O yüzden onu zorladın.
Evet haklısın. Onu zorladım. Ama sen de arkadaşın çıksın diye beni zorladın. Sen de tedavi karşılığında istediğini yapmamı istedin. Eğer benimki ne kadar yanlışsa seninki de o kadar yanlış. Yanılıyor muyum? İlacı sürdürmeyeceğim, asla sürdürmeyeceğim. Sürekli bunu söyledin.
Hayır babaanne. Ben hiçbir şey için inatlaşmayacağım. Bana sen söylediğin için değil, arkadaşım mektubunda benden yapmamı istediği için. Onun sözleri üzerine tüm bunlara rağmen sizin önünüzde duruyorum. Yani bunun için çok sevinme. Düşünsene babaanne. Benim yaramı göremeyen arkadaşım benim hayatımın mahvolduğunu nasıl görecek o zaman? Bunu bana açıklayabilir misin babaanne? Onun için arkadaşımın beni çocuk evliliğinden kurtarmak için kesinlikle geleceğine eminim. Onunla aramızdaki bağ düşündüğünden daha kuvvetli. Beni bırakmayacak. Bunu biliyorum. Sen de bilsen iyi olur.
Anirudh Roy Choudhary asla geri gelmeyecek.
Hayır, gelecek. Arkadaşım da gelince senin inadını kıracak babaanne. Buna emin olabilirsin. Benim ona olan inancımı da boşa çıkarmayacak. Bunu da biliyorum. Biz bu zamana kadar çok şey atlattık. Bunu da atlatacağız babaanne. Size boyun eğmeyeceğiz işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.